Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. PUBG oynuyoruz. Bir tane kilim var. Hemen oyunun başında böyle buradan şu üstünde bulunduğum motorun sahiplerini bir yağladım ki az önce. Güzel yağladım orada. Yoldan motor. Orayı belki böyle bir ufaktan koyabilirim videonun içine. Ondan sonracıma ilerliyoruz efendim. Yüksek FPS'te cayır cayır ateş ettik. Ateş etmeye de devam edeceğiz. Yüksek FPS'imiz oyunları kazandıracak. Şu anda yanımızda Different var, Utku var, Fazlı abi var. Los Angeles'ın içinden geçiyoruz. Safe gerçekten çok uzakta. El Pozo'ya inmiştik. Uçak da çok uzak geçmemişti El Pozo'ya ama bir takım sorunsallar olmaya devam ediyor Safe'de.
Abi çıkışların hepsi dolu. Ona göre dikkatli olun.
Vallahi yapacak şu an bir şey var mı? Yok. Şuraya bir duruyorum bir tur. Cam basmadan ilerlemeyelim. Yapıştırdım canı şu an. Bu arada full Scar'ım var. Full de Kar 98'im var. Loot iyi. Yedekleri 6x aldım. Belki size bir 6x spreyi gösteririm dedim ya. Hadi bakalım. Nereye gidelim Utku? Bir işaret at bir de. Şu arkalara mı inelim?
Evet abi oralara inmemiz lazım da oralara nasıl çıkacağız?
Vallahi şu an üçlü motorda first person modda birazcık sıkıntılı gidiyorum. Kafam beni böyle böyle dönebilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu an.
Bizim de benzin bitecek.
Fazlı Bey.
Efendim.
Efendim. Ben biliyorum ne zaman Fazlı Bey desem efendim diyor. O yüzden bir Fazlı Bey çekeyim dedim.
Hı.
Bizim benzin bitti.
Allah.
Benzin mi bitti?
Koşarız şurada.
Birinizi alalım mı?
Koşarız.
Bence fazla abi al.
Gidiyoruz biz, gidiyoruz. Rampaya saldık gidiyoruz.
<laughs> Saldım abi rampayı.
Tamam.
<laughs> Allah gidiyoruz.
Motor, ha aynen. Aşağıda motor var.
İtekle itekle. Gökhan.
Ha gayret, ha gayret.
Şöyle kendini ileriye doğru ittir fazla abi.
Salıncak, salıncakta salıncağa biner gibi. Şöyle şuraya.
Ben basamadım hala. O evler dolu olabilir oradakiler. Dikkatli olun abi.
Ben de onun yanına bir güzel durdum ki şu an. Bu saatten sonra o zaman taban vay ya. Ha?
Aynen.
Hadi bakalım.
Eğilim bir tane kaldı. Defrit var mı eğilim abi?
Safe büyük gibi gözüküyor.
Al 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 attım.
Ben de atarım ha. 1.6 1'e bir sıhhiye 6 tane normal iki yardım kiti var.
Alırım abi ya.
Siz bence yukarıya çıkın. Buraya bırakıyorum Utku. Al, 3 tane bıraktım.
Abi safe gene ileride. Bu arada bu safe'e bu sayı çok fazla. Safe biraz büyük gibi gözüküyor ama arkadaşlar.
Abi bir yere almamız lazım, bir eve. Şurada kulübe var. En kötü orayı alalım.
Aynen safe büyük gözüküyor ama safe'in yarısına yakını neredeyse. Hatta deminki safe'de yarısından belki fazlasıdır yüz ölçümü olarak. Denizde. Şimdi de gene denizde. Bu safe'e adam var.
Sahil boş gibi.
305 adam tepeden atladı aşağı. 305 dağın tepesi. Haberiniz olsun.
Bu abi 7.62 var.
Bize doğru geliyordu en son. Şu dağın orada. 295.
Biz bir safe alalım abi. Aşağı evlerine dolu olma ihtimali var çünkü.
Alalım alalım. Bu da bizim solumuzdan doğru koşacak, haberiniz olsun. İşaret bir şey attı bu safe'de, delirmiş.
Ne bu, herkes sonda atıyor safe'i?
Delirmiş.
Flare'ı.
Buggy var, sıkan mı?
Delirmiş delirmiş herkes. Solumuzda bu arada adam vardı, bakın tekrar ediyorum. Buraya oynayabilir.
Kaç kişiydi abi?
Araba geliyor Mirado.
Bak aha o dediğim adam sıktı.
Sahile Mirado iniyor.
İner iner. Abi bence çok sollu gitmeyin. Bence çok sollu gitmeyin. Sağlı sağlı gelin.
Araba önümde bir yerde ya.
Ben sana yakınım. Arkadan da ateş edenler var.
Şeyde ya 335 tarafından geliyor.
Ya biz bu oyunda bayağı sıkıntı çekeceğiz ya.
O evleri aldı, evleri.
Araba önümde. İçi boş bunun.
Hareket eden bir araba var.
Aa, solda adam.
O işte o abi. Gördüm.
3 kişiler. Vurdum birine.
Yedi bir tane bire.
İki nak.
Çok güzel. Oraya oynayalım o zaman. Bitirelim orayı.
Sağ taraftan biri atıyor. Kim atıyor?
Yukarıda o.
M24 ise benimdir o.
Bilmiyorum ki.
Yok, 25 tarafından biri atıyor. Böyle 15-25 arası.
Bomba attım ileriye.
Yere yatmış olabilir abi. Dikkatli olun. Yere yatmış olabilir abi.
Yerde var.
Vurdunuz mu hepsini?
Bomba geliyor, bomba geliyor.
Bomba geldi bir tane sağında.
Nereden geldi bomba?
Direkt şeyden 295 bana göre. Bu duvar arkası herhalde.
O yere yatmış, yere yatmış orada.
Gördüm de ha.
Tamam. Bura temiz. 210 tarafı
Biri deniyor.
Sıkıyor bak.
arkamızda bir adam var. Adamlar vardı. Deniyorlar. Tekrar ediyorum.
Aşağı tekrar inelim.
Arkalanma ihtimalimiz yüksek. Haberiniz olsun.
Tekrar aşağı inelim abi.
200, 210 tarafında adamlar vardı. Dağdan iniyor falan demiştim.
Tamam.
Tamam.
Deniyor beni biri.
Mini atanı diyorsun değil mi?
Abi inin, inin aşağı inin abi inin.
İn in in.
İn inin buraya abi inin inin.
Aa gelmiş.
Hala.
Nerede?
Allah.
Şu saman yolunda. Saman Gökhan abi önümüz.
Güzel. Çok başarılı, harika.
Güzel.
Samatya katili.
Gelin bence aşağı samanlara inelim.
<laughs> Samatya katili ne yapıyorsun?
Samatya katili. Aşağıdan devam. Let's go. Buraya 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 buraya. Buradan buraya buraya. Bir dakika böyle bak. Tam şöyle.
Şurayı, şurayı, şuraları, şu iki yere şöyle almamız lazım. O dağlar inilecek çünkü.
Buraya yağmalama. Şöyle gitmemiz lazım. Acil git.
Bir şey söyleyeceğim. Açılır bu arada. Güzel tutuluyor öyle söyleyeyim yargıç.
Ay, yarım kabzayı açılı kabzayı mı diyorsun?
Açılır. Hı hı.
Evet, ben onu daha önce denedim.
Aynen.
Sağa sola merminin yayılmasını engelliyor ya. Dikini oluyor. O da bizim daha çok elverişli oluyor kullanmak. Açılı tutamaçı.
Hassasiyetimiz uyuyor bizim.
Evet evet, ben onu daha önceden kullandım biliyorum. Hatta ben motoru tararken bir tane kilim var ya, açılı tutamaç vardı silahta, daha rahat vurdum. Taramalarda özellikle daha çok iş yapıyor. Sprey atmadan.
Şimdi abi burada şu tam önümdeki yerde bir tane çukur var. Sağımız solumuzdan inecek adamlar var. Görüşümüz olmaz. O yüzden açık oynamamız lazım gözümle.
Ben şu an senleyim.
Şu önümdeki bak şurada, bak şurası var ya. Şurası çukur abi.
Orayı anladım anladım evet.
Abi şu aşağıda evler var ya. Büyük bir ihtimal dolu onlar.
Adam gördüm, markladım.
Kapı, adam çatıda. Evde çatıda.
Kim mi?
350'deki uzun evin çatısında.
Kim bunu?
Gördüm.
Bir de dışarıda.
Altında da var. Kapıdan içeri giriyor.
O ev safe'te ama öbür turda safe'te kalmaz.
Bayağı yedi la.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bence burası daha iyi Utku. Sen çukur kalıyor dedin ama
Neresi daha iyi?
burası daha iyi bence.
Burayı diyorum işte. Burayı dedim ben zaten.
Yok yok, hani çukur kalıyor falan dedin ya, o yüzden diyorum.
Burada da arkalanma olayımız çok kötü ya.
Yok işte çukur kalıyor, burayı alalım anla.
He, tamam. Ben şuraya
Sol tepede adam varsa sıkıntı abi burada.
ev mi atıyor size mi atıyor?
Evet. Evet evet.
Gördüm onu. O uzun evin iki çatısının ortasından atıyor. İki çatının ortası var ya.
Sol tepe gelmiş herhalde.
Yok,
Aynen.
AVM'si var abi.
şey vurdu.
Sol tepe düştü.
Beni evdeki vurdu AVM'li.
Tamam.
Evdeki vurdu, evdeki. Bomba ne alaka lan buraya? Bombalar ne alaka hatta?
Üstümüzden mi geliyor ki?
Aa gördüm karşı yolda.
Benim kaskım yok şu an.
Düşürdüm yolu.
Çok iyi. Kaldırdınız değil mi? Tamam.
Aynen.
Kaya arkası. Arkadaşı koşacak kulübeden.
Smoke var 245 Utku tepe.
Aynen orada adam düşürdüm ben. İniyor onlar. Da inmiş bile olabilirler ya.
Safe bizde, tam ortasındayız safe'in. Sağımda adam kayada. Şu kayada adam var. Smoke'un hemen sağdaki smoke'un orada.
Utku.
Ben düştüm.
Utku'yu düşüren gaz kenarı iniyor.
Gaz kenarı adam içinde.
Düştü.
Çok beni düşüreni vurdum.
Düştü. Tamam.
Yok.
Ben başka bir yerden yemeye çalışıyor, atmaya çalışıyor bana. Biri daha vardı orada. Gaz içi biri daha vardı.
Smokladım.
Ben de smokladım.
Az uzak oynayalım, bombaya gitmeyelim.
Kaldırdım ben Utku'yu. Adam dağ dibi.
Bir kişi kaldırsın beni.
Dağ dibi adam.
Etrafınıza bakın. Ateş edin ya. Durmayın.
275, 280 dağ dibi.
Ateş edin bak, durmayın.
Insert'te bir numarada. Bir numarada adam.
Sağdan atıyorlar.
Sağınıza dikkat edin. Sağınıza dikkat edin. Orada kulübedeki adama dikkat edin. Tekrar aynı yere inin bence abi beni bırakıp.
Tamam. Can bas sen.
Ben bastım.
Tamam, aynı yere al.
Bu taraftan geldi bu adam. Bu adam geldi soldan.
Tamam.
Sağda kayada vardı bu arada. Northwest kayada adam vardı.
Sol smokladı adam geliyor.
Geldim yanına.
Aşağı in. Bir tık aşağı in. Bırak gelsin.
Ben Gökhan'layım.
Dibine kadar. Safe'in dibine.
Abi sağ kaya dolu.
Adamlar yoldan aşağı iniyor.
Tamam.
Yoldakine bir hit attım.
Adamı gördüm. 310'da kayada.
Abi in aşağı, in aşağı. Adam bize atıyor. Yoldan aşağı inene bir tane attım.
Aldım. O öldü. Öldü abi o.
Smoke'lulara mı vurdun? Different.
Abi sağ göstermememiz lazım.
Yok abi, yerdekini vurdum. Sağdakini. Kayada.
Sağ kayadaydı en son. Hala kayada, hala kayada.
Şeyli bu ya.
Bomba geldi.
Droplu.
Kayada hala. Vurdum kayaya.
Aşağı gelmiş.
Sağ aşağıda adam var.
Evler gelmiş.
Arka temiz mi abi?
Evler gelmiş, evler.
İyi misiniz?
Biri daha var.
Abi herif de UMP var ya.
Yere yattı. Dibimde. Dibime ateş edin. Dibime ateş edin. Adam solumda. Dibime ateş et lan.
Abi kaskım yok ki, adam tut.
Gökhan abi dibimde koşuyor adama.
Herif bana yumruk attı biliyor.
Hadi.
Yumruk salladı biliyor musun?
Bir smoke atabilirsin abi.
Smoke kalmadı ki.
Biri daha var. Biri daha var.
Smoke kalmadı ki.
Bir takım daha var.
Ben attım yere, ben attım.
Şu kayadaki gitti mi?
Eğimdeler, eğimdeler, eğimdeler.
Dur kıpraşma. Fazla abi aşağı dikkat et. Adamlar aşağıda. Kayadakini ben vurdum bu arada. Kilide geldi.
Abi kaskım var mıydı?
Bilmiyorum. Adam vurmuş olabilir.
Adamınkini al. Adamınkini al. Koş.
Tamam, canı basayım hemen.
Onlar çatışıyorlar. Eğimdeler.
Fazla abi benle gel.
Üstten basabilir miyiz onları?
Fazla abi benle gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel.
3.
Düştüler.
Bombam da yok.
3 var orada. Bak 3 kişi var orada.
3'e 3.
Beraber oynayın abi.
Geldim geldim.
Yargı safe'te değiller. Bekle bence güzelce dağılın abi. Bekleyin.
Tamam tamam öyle yapıyorum.
Ben
Yolda eğimdeyim ben.
kayaya geçiyorum.
Ben aşağıdayım şu an. Güzel yer alın.
Abi ses yapma Gökhan.
3'e 3 müyüz?
Büyük.
Muhtemel. Muhtemel.
Ben bakayım bilgi vereyim size. Soldan yukarı çıkacak bunlar.
Smokluyorlar. Fazla abiye koşuyorlar. Fazla abiye doğru gidecekler.
Aynen.
Tamam ben arkalıyorum onları.
Önünde yatıyor.
Tam ben de buradan.
Bas direkt ona. Çok güzel. Önünde Fazla abi.
Yer değiştiriyorum ben.
Önünde smoke'la bir yerde. Bekleyin biraz daha çıkacaklar abi smoke'ta.
Yer değiştirdim şu an. Bombalıyorlar. Bayağı bombaları var bunların.
Bir daha aynı yere oynayacağım. Smoke içi bunlar ya.
Çıkmış soldan.
Çok iyi.
Bu öldü.
Dikkat et, arkada bir yerde bir adam var herhalde.
Çok güzel.
Oo, tek kalmış bu.
Nerede bu?
Burada burada. Ulan adam dibime gelmiş. Azimet. Ne yapıyorsun Azimet? Bir de airdrop çözmüş. AUG falan almış. Güzel win aldık. Güzel win aldık. Güzel de kill oldu. Bende 6 kill güzel olmuş. Yüksek FPS ateş etmeye devam ediyor efendim. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.